Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Sigara fiyatları 2022. Sigara fiyatları, 2022 yılında 3 kez güncellendi. Gelen zamların ardından birçok sigaranın fiyatı, yaklaşık 8 TL zamlandı. Peki güncel sigara fiyatları ne kadar? 2022 yılında sigarlar kaç paraya satılıyor? Bu yıl başka zam olacak mı? Sigara fiyatları ne kadar? 2022 Haziran zamlı güncel liste. Sigara fiyatlarının, Haziran 2022 itibarıyla zamlı güncel listesi şu şekildedir. Marlboro Roll 50, 45 TL. Marlboro Edge, Classic, Blue, Sky, 30 TL. Marlboro Touch, Blue, Grey, White, 31 TL. Marlboro Red, Touch, 31 TL. Parliament, 31 TL 50 kuruş. Parliament Midnight Blue, 30 TL 50 kuruş. Muratti, 30 TL. Muratti Blue, 28 TL 50 kuruş. Lark, 28 TL 50 kuruş. Chesterfield, 28 TL. L&M, 28 TL. Davidoff, Burgundy, Ivory, White, 31 TL. Davidoff C Line, Blue, 29 TL. Bianca, 29 TL 50 kuruş. Polo, Blue, Grey, 27 TL 50 kuruş. West, Navy, Grey, White, 25 TL. West SL, Grey, 29 TL. Imperial Classic Red, 29 TL. Winston, 30 TL. Camel, 29 TL. LD, 28 TL. Kent Blue, 26 TL 50 kuruş. Kent Slimes, 30 TL. Samsun, 26 TL 50 kuruş. Maltepe, 26 TL 50 kuruş. Viceroy, 26 TL 50 kuruş. Pall Mall, 26 TL 50 kuruş. En ucuz ve en pahalı sigara ne kadar? 2022 Mayıs ayında yapılan sigara ve ÖTV zamlarından sonra en düşük fiyatlı sigaranın ve en yüksek fiyatlı sigaranın kaç Türk lirası olduğu merak ediliyor. Son zamlardan sonra güncel fiyat listesine göre, en ucuz ve en pahalı sigaraların fiyatları şöyledir. En düşük sigara fiyatı, 25 TL. En yüksek fiyatlı sigara, 45 TL. Türkiye ve dünyadan daha fazla haber için abone olmayı unutmayın.